Şu anda devam etmekte olan bir deney, dünyanın en uzun süreli tasarlanmış deneyi. Tam 500 yıl sürmesi planlanıyor. Çok ilginç bir deney. Ama daha da ilginci onun tek olmaması. Yani ondan başka çok uzun süreli deneyler de hala devam etmekte. Şimdi başlangıç tarihlerine göre en yenisinden en eskisine doğru bu deneylere birlikte bir göz atalım mı? 1948 Framingham Kalp Çalışması. 1948'de 5209 kişi üzerinde tam 20 yıl sürmesi düşünülen bir çalışma başlatıldı. Fakat alınan çok faydalı sonuçlar nedeniyle başlatılan bu çalışmalar hiç durdurulmadı ve 70 yılı aşkın bir süredir hala devam ediyor. Deneye katılanlardan bir kısmı artık hayatta değil ama onların çocukları ve hatta çocuklarının çocukları da artık bu deneyin bir parçası haline geldi. Her 2 yılda bir katılımcılar üzerinde bazı testler yapılıyor. Şu anda bizler için çok normal gibi gözüken bazı bulgular bu deney sayesinde kanıtlandı. Mesela sigaranın kalp hastalıklarına yol açtığı. Yani deyip geçeceğimiz bu bilgi bir zamanlar o kadar da net değildi. Hatta bazıları sigaranın faydalı olduğunu filan düşünüyordu. Framingham Kalp Çalışması gibi uzun kapsamlı deneyler, çalışmalar yapılmasaydı belki de bu gerçeğin ortaya çıkması çok daha uzun bir zaman alacaktı. 1937 Grant Çalışması. 1937'de Harvard Üniversitesi öğrencileri arasından seçilen 268 kişi üzerinde bir deney başlatıldı. Tahmin edebileceğiniz gibi seçilen bu deneklerin hepsinin de fizik ve akıl sağlığı gayet yerindeydi. Hayata çok avantajlı koşullarda başlayan bu deneklerin seçiminin ardından aynı bölgenin çok daha dezavantajlı yerlerinde yaşayan, hayata 1-0 yenik başlayan diyebileceğimiz türde 456 kişi daha seçildi. Sosyal statüleri bakımından birbirine taban tabana zıt olan bu iki grubun arasındaki tek ortak nokta, yani birbirine yakın bölgelerde yaşamalarının dışında hepsinin erkek olması. Ve o gün bugündür her 2 yılda bir bu erkek deneklerle görüşmeler yapılıyor. Mezun olduktan sonra neler yaptıkları, nasıl bir işe başladıkları ya da hangi işe girdikleri, kiminle evlendikleri, kısaca yaşam standartları, hayat kaliteleri ölçülüyor. Amaç başarının ve mutluluğun sırrını çözebilmek. Bunu başarabilecekler mi bilemiyorum ama ben bu konuyla ilgili belki başka bir video daha yapabilirim. Çünkü bu deneye katılan deneklerin arasında bazılarının çok ilginç hikayeleri var. Hatta bunlardan bir tanesini muhtemelen siz de duymuşsunuzdur. Kendisi deneyin Harvard Üniversitesi öğrencileri tarafından seçilen o 268 kişiden biriydi. 141 numaralı denek. 1963'te bir suikast sonucu ölmesine kadar 26 yıl boyunca her 2 yılda bir bu araştırma kapsamında görüşülen o öğrencilerden biri Amerika Birleşik Devletleri'nin en ünlü başkanlarından biri olmuştu. Evet, bahsettiğim kişi John F. Kennedy, yani kısaca JFK.
1927 Zift Damlası Deneyi. Bu deney biraz komik, tam benim aklıma gelmişti diyeceğiniz türden bir deney. Evde hiç böyle bitmek üzere olan bal kavanozlarını ters çevirip o balın süzülmesini damla damla altındaki kaba akmasını izlediniz mi? Kaç saat boyunca altına koyduğunuz o kaba damlamaya devam etti? Bal damlaları yavaş yavaş oluşur çünkü balın akışkanlığı suya göre 10.000 kat daha azdır. Peki 230 milyar kat daha az akışkan bir madde olsaydı onun damlaması ne kadar uzun sürerdi? Sorusu 1927 yılında Avustralya'da Profesör Thomas Parnell'ın aklına gelmiş ve öğrencilerine ziftin de aslında katı değil çok ağdalı bir sıvı olduğunu kanıtlamak için cam bir huninin içine zifti doldurmuş ve bir fanusun içine kapatarak sınıfın kenarına yerleştirmiş. İlk damla ne zaman damlamış biliyor musunuz? 8 yıl sonra. Deneyi başlatan profesör bile hayatı boyunca sadece 2 damlanın oluşup damlamasını seyredebilmiş. Ve bu deney hala sürüyor. 1988'de fanusun olduğu odaya klima takıldığı için damlaların oluşumu 8-9 yıldan 12-13 yıla uzadı. Ve en son 2014 yılının Nisan ayında 9. damla düştü. Bu deneyin bilimsel değeri tabii ki tartışılabilir ama çok komik özelliklere sahip olduğu hiç şüphe götürmez. Çünkü bunca zaman boyunca o dökülen damlaların hiçbirisini kaydetmeyi başaramamışlar. Önce doğru zamanlamayı tutturamamışlar. Yıllarca tabii bekledikten sonra onun tam olarak hangi gün hangi saatte düşeceğini, damlayacağını bilemiyorsunuz. Ama yaklaşık kestirdikleri bir gün profesör onu izlerken 5 dakikalığına odadan ayrılmış. Artık benim canlı yayında yaptığım gibi tuvalete mi gitmiş, ne yapmış bilmiyorum ama o 5 dakikalık ayrılık sırasında damla damlamış. Bir sonraki damla için aradan bir 10-12 sene geçtikten sonra bu kez işi şansa bırakmamak için webcam yerleştirmişler. Hatta 2 yıl boyunca o webcamle damlanın timelapse'ini, oluşmasının timelapse'ini de çekmişler. Ama tam damla damlayacağı gün elektrikler kesilmiş. Şimdilerde 10. damlayı bekleyenler bu iş için özel bir web sitesi bile açtılar. Hazır bekliyorlar ama çok fazla heyecanlanmayın. Çünkü 10. damla 2027-2028 civarında damlayacak. Bu deneyin komik olmasa da ilginç olan bir başka özelliği de geçen haftalarda yayınladığım bir videodaki tezimin adeta kanıtı gibi. Çünkü sonradan anlaşıldı ki dünyanın başka başka yerlerinde, birbirinden uzak noktalarında yaklaşık aynı dönemde başka zift damlatma deneyleri de düzenlenmiş. 1944'te Dublin'de başlatılan bir deneyde 69 yıl sonra ilk kez bir damlanın düşüşü kaydedilebilmiş.
Ama bunların hepsinden daha önce ta 1914'te Wales'teki bir üniversitede de bir deney başlatılmış. Sonra bu deneyin başlatıldığı unutulmuş. Nihayet yıllar sonra böyle bir deneyin başlatıldığı fark edilmiş ama gördüğünüz gibi 105 yıl önce başlatılan bu en eski deneyde hala tek bir damla bile oluşmamış. Kullanılan ziftin akışkanlığı diğerlerinden çok daha az olduğu için ilk damlanın 1000 yıl kadar sonra düşmesi bekleniyor. Tüm bu deneylerden ne anlıyoruz? Zift ya da asfalt dediğimiz madde katı gibi gözükse de aslında akışkan, yani sıvı gibi davranan bir madde. İyi de biz bunu zaten yıllar önce asfalt ağlatma deneyinde görmüştük.
Asfalt ağladı be.
1864 Beverly saati. Dünyanın en eski deneylerinden biri, ironik olarak dünyanın en son keşfedilen bölgelerinden birinde başlatılmış. Yeni Zelanda'da. Arthur Beverly tarafından 1864 yılında yapılan bu saat o günden beri Otago Üniversitesi Fizik Bölümünün 3. katında çalışmaya devam ediyor. Ne var ki bunda, antika bir saat işte, çalışabilir diye düşünmeyin çünkü bu saatin diğer antika saatlerden en büyük farkı bir fizik deneyinin parçası olması. Saatin içindeki mekanizmanın atmosfer basıncındaki ve hava sıcaklığındaki değişikliklerle çalışıp çalışmayacağı test edilmek için yapılmış. Sonuç çalışıyor. Üstelik 155 yıldır çalışan bu saati bugüne kadar hiç kimse kurmamış. Yani sadece havadaki sıcaklık değişiklikleriyle çalışmaya devam ediyor. Bu deneyin başarısından yola çıkarak İsviçreli bir saat üreticisi Atmos saatlerini geliştirerek satışa çıkardı. Yine benzer bir prensiple tasarlanan bir saatin önümüzdeki 10.000 yıl boyunca çalışması öngörülüyor ki bu ilginç tasarımla ilgili daha önce bir video hazırlamıştım. 1840 Elektrikli zil ya da kuru pil deneyi. Bugünlerde kişisel olarak özellikle ilgimi çeken konulardan biri pillerin dayanıklılığı. Özellikle elektrikli araçlarda kullanılan pillerin ne kadar uzun süre dayanabileceği konusu aslında bir anlamda yollardaki araçlarla gerçek zamanlı olarak şu anda test ediliyor. Yani büyük bir deneyin parçasıyız galiba. Tesla'nın ürettiği en eski araçlardan bazıları 400 bin mili geçti. Yaklaşık 644 bin kilometre yol kat ettiler. Ama tüm bu araçlar en fazla 10-15 yıldır test ediliyor. Dünyanın en uzun süredir çalışan pili ise ta 1825'te yapıldı. Dünyadaki ilk pilin icadından sadece 25 yıl sonra. Bu kuru pillerin ucuna 1840'ta bir çift zil bağlandı. Zillerin arasına yerleştirilen küçük metal bir küre O gün bugündür çok küçük titreşimlerle onlara çarpmaya devam ediyor. Bugüne kadar bu elektrikli zilin 10 milyar kez çaldığı tahmin ediliyor. 179 yıldır çalışan bu pillerin daha ne kadar dayanabileceğini kimse bilmiyor. Tam da bu noktada bunun ne kadar bilimsel bir deney olduğu tartışılabilir çünkü o pillerin içinde ne olduğu da tam olarak bilinmiyor. Bir tarafında zink sülfat ve diğer tarafında da manganez dioksit olan disklerin sülfürle kaplandığı tahmin ediliyor. Şu ana kadar dünyanın en uzun süredir devam eden deneylerini gördük. Şimdi videonun başında bahsettiğim dünyanın en uzun sürecek deneyine sıra geldi. 2014, 500 yıllık mikrobiyoloji deneyi. Bu deney sadece 5 yıl önce 2014'te başladı ama 500 yıl sürmesi planlanıyor. Deney için 800 küçük şişenin içine bakteriler yerleştirildi. Şişelerin yarısı kurşunla kaplı kutulara konularak radyasyon ve kozmik ışınlardan korunması sağlandı. Hazırlanan iki kutudan biri Edinburgh Üniversitesi'nde saklanırken diğeri Londra Doğa Tarihi Müzesi'ne gönderildi. 2038 yılına kadar, yani ilk 24 yıl boyunca her 2 yılda bir bu kutulardan üçer şişe açılarak içindeki bakterilerin ve onların DNA'larının durumu gözlenecek. Daha sonra şişeler her 25 yılda bir açılmaya başlanacak ve şişelerin olduğu kutularda onu açacak kişilere bırakılmış bazı talimatlar var. Yani az önce bahsettiğim o elektrikli zil deneyindeki pillerin iç yapısının bilinmemesi durumundan da bir şeyler öğrenmişiz. Yani o deneyler de bir işe yaramış. Peki çıkacak olan o talimatta ne yazıyor biliyor musunuz? Şişeler bu değil bu arada, bal değil, mikrobik şeyler taşıyor o şişeler. Talimatta yazan şey şu. Bu talimatları içinde bulunduğun zaman diliminin bilim dili ve teknolojisine göre güncelle. Çok mantıklı. En son şişe 30 Haziran 2514 tarihinde açıldığında bizim torunlarımızın torunlarının torunlarının nın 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 torunları toplam 31 farklı zaman diliminde toplanmış verilere sahip olacaklar. Dünyanın gelmiş geçmiş en uzun süreli tasarlanmış deneyi bu. Aynı zamanda uzun süreli deneylerin tasarlanma amacından bağımsız başka faydaları olduğunun da bir kanıtı. Çünkü zaman geçtikçe ve o deneyler devam ettikçe bizim gibi yeni nesiller yapılan hatalardan dersler çıkardı, yeni şeyler öğrendi ve şimdilerde öğrendiği bu şeyleri kullanarak sonuçlarının bize hiçbir faydası olmayacağını bile bile bizden ta 15 nesil sonrası için yeni deneyler tasarlamaya başladı. Geleceğe bırakabileceğimiz en değerli miras da bu değil mi zaten? Yaşamın en iyi kullanımı onu kendisini aşacak bir şey için harcamaktır.